Ya Hazreti Mevlana.
Birlik, kardeşlik, vefa, ihsan ve irfan gibi öğretileri tüm dünyada dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı gözetmeksizin kabul gördü. O, ölümün bir cismin ortadan kalkması değil, Allah'a yönelme anlamına geldiğini düşünüp adına Şeb-i Arus yani düğün gecesi diyerek Yaradan'a kavuşma günü saydı.
Medet ya Kerim Allah.
Allah aşkı ve e, peygamber sevgisi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin en büyük özelliklerini taşımaktadır.
Hazreti Mevlana'nın hayata gözlerini yumduğu gece olan Şeb-i Arus, yedi yüz kırk dokuzuncu yılında Konya'da Dostluk Vakti temasıyla icra edilecek.
Eğer daima cennette olmak istersen herkesle dost ol. Kimsenin kötülüğünü düşünme. Bir kimseyi daima güzellikle, sevinçle anarsan o senin cennetindir.
Türk ve İslam aleminin en büyük mutasavvıflarından biri olan Mevlana Celaleddin Rumi'yi anma ve anlama etkinlikleri her yıl olduğu gibi bu yılda Konya'da yedi on yedi Aralık tarihleri arasında düzenlenen çeşitli etkinliklerle gerçekleştirilecek.
yedi Aralık Çarşamba günü Şems-i Tebrizi Türbesi'nde dualarla, kortej eşliğinde protokol, Mevlevi dervişleri ve Konyalı vatandaşlarımızın da iştirakleriyle Mevlana Türbesi'ne kadar yürünerek gelinecek. Mevlana Hazretlerini ziyaret edip oradaki dualardan sonra da programların açılışı başlamış oluyor.
Mevlana veya Rumi denilince zihinlerde ilk canlanan görüntü, Mevlevi ayini olan Sema Ayini Şerifi oluyor.
Bu sene topluluğumuz Hamamizade İsmail Dede Efendi'nin Ferah Feza makamında Mevlevi ayini icra edeceklerdir.
Sema ayininin icra edildiği semahane denilen alanın şeklinden, semazenlerin üstüne oturdukları postlara, giydikleri kıyafetlerden hareketlerine kadar her ritüelin farklı bir anlamı var.
Semazenler başındaki sikkesi nefsinin mezar taşını, üzerindeki hırkası nefsinin toprağını, içindeki tenuresi ise nefsinin kefenini simgelemektedir.
Estetiği ve görselliğinin yanında apayrı bir anlamı olan semada, semazenler bedeniyle dönerken kalp ve dilleriyle de Allah'ı zikrediyor.
Ya Ya Hazreti Mevlana.
Her çark atışında ismi Celal çekerek Allah'ı zikrettiği görülmektedir ki bu manevi olarak Allah'a ulaşma düşüncesiyle yapılmış olan bir zikirdir.
Mevlevilikte ilahi aşkla yanan gönlün yansıması olarak tanımlanan semayı yöneten postnişinin her ritüeli ise ayrı bir anlam taşıyor.
Burada görmüş olduğunuz kırmızı post vardır ki bu post makam postudur. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin makamıdır orası. Ve kamilliğin, olgunluğun remzidir kırmızı renk. Dolayısıyla e, postnişin de o makamın temsilcisi olarak orada bulunmaktadır. Ve semahaneyi, e, semazenleri, semazen başı ve semazenlerle birlikte e, sema mukabelesini e, idare eden önemli bir kişidir.